Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynuyoruz. Şimdi başlaya basalım, giriyor oyun arkadaşlar. Tamam mı arkadaşlar? Bu arada like atıp abone olmayı sakın ama sakın unutmayın. İzliyorsunuz ama siz like atmıyorsunuz arkadaşlar. Like atın lütfen. Giriyor şu an arkadaşlar. Hala 100 yıl geçti. Girsene lan. Lan gel. Lan hadi. Arkadaşlar ben durduruyorum. Açınca çağıracağım sizi. Gelin arkadaşlar, açıldı bu oyun. Biz koşalım şöyle dur. Koşalım arkadaşlar, evet. Gidiyoruz, takımımız belli oldu. Takımımızda kimler var? Bunlar falan var işte arkadaşlar. Giriyoruz, uçaktayız. Arkadaşlar uçaktayız hala. Atlayalım mı? Dur, at. Gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar nereye ineceğiz? Şuraya ben inmek istiyorum. Ya Yana ya Polonya. Arkadaşlarım da arkamda galiba. Arkamda, evet. Gösteriyor bak alta. Hepsi benim arkamdan geliyor zaten. İniyoruz. Burada araba olur mu ki? Olur ya. Burada çok araba oluyor. Giriyoruz. Açtık paraşütümüzü. Paraşütümüz de iyi bir iş. Arkadaşlarım nerede? Arkamda galiba arkada. Arkadaşlar. Bakalım iniyoruz mu? Geldik arkadaşlar. Şimdi bakalım. O oyun açılmadı ki. Ne oluyor lan? Şuraya girelim de. Alalım şunları. Tamam oldu be. Silah da bulduk. O ne? M4 müydü bu? Değil M4. Tabanca aldık. Tamam, tabanca. Ne var burada? Şunları da alalım. Üst katı çıkalım. Bakalım şurada bir şeyler var mı? Tamam. Atlayalım şuradan. Hı. Bakalım. Adamlar gelirse onlara sıkarız. Tamam bakalım.
Benim arkadaşlarım hala iniyor. Yok, şimdi indiler. Ben biraz gerilere gideyim. Alan dışı var arkada. Arkadaşlar mı buralarda bir yerde? Şunlara girelim. M4 bulmamız lazım bizim. Oo. Tüfek bul. Tüfek. Tüfeği almayalım. Tüfeği sonra alırız. Şurada bizimkiler de evin içinde. Yo. Nerede bunlar lan? Ben göremiyorum. Aha, araba buldum. Giremiyoruz ki bunlara. Şurada araba falan yok mu ya? Alan dışı neredeydi? Arkadaşım orada. Arkadaşımı takip edelim ben. Belki o da o yere gidiyordur. Ben bekle 3 numara, ben de geliyorum. 3 numara ölmüş diye gösteriyor. Boş ver. Ne oldu lan? Odama ne olmuş? Lan? Oha! Lan sana ne oldu? Lan. Alan dışında mıymış? Adam bir yerden sıkıyor. Adam sıkıyor. Az önce biri sıktı bana. Adam var lan. Ama nerede? Adam yok. Lan pusuyor adam. Lan çık ortaya. Doğru düzgün savaşak. Lan neredesin? Lan neredesin? Her yere baktım. Nerede olabilirsin ki sen? Adam saklanıyor. Bak, pusan adamları hiç sevmem ben vallahi da. Lan ortaya çık. Yakınlarda gösteriyor ama. Ama yok adam. Nereden vuruyor? Şu dağın tepesinden mi vuruyor? Ya neredesin? Adamı bulamıyorum. Adam nerede ya?
Ah, buralarda bir yerde. Lan gel buraya. Neredesin? Orada adam. Lan dürbün al. Çok uzaktayım. Mermi oraya kadar yetişmiyor. Öldüm, öldüm, öldüm oğlum, öldüm. Ya bu ne? Dönmüyor, dönmüyor. Ekran dönmüyor. Ekran dönmüyor. Oh, oy. 5 saattir vuramıyorum. Ben seni bir tane aldım vurdum. Bir tane aldım mı? Aha, böyle ölürsün, geberirsin. Tamam. Uf, biri gitti. Bir şuralara girelim. Adam geldi bana vurmaya çalıştı. Böyle onu pa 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 öldü, geberdi. Vallahi da öldü. Bir de bakın. Canımı dolduralım. Canımı dolduruyoruz arkadaşlar. Tamam, yeter yeter. Çok fazla kullanmayak. Oyun alanı daralıyor. Araba bulmam lazım benim. Araba bulmam lazım ben. Araba. Araba buldum. Araba buldum. Lafın üstüne gelir işte. İşte böyle yerlere gelin, araba geliyor işte. Gitsene. Şurada bir tane daha var ama ben bununla gideceğim. O uçak geçiyor. Daha alan dışına gidiyoruz biz de. Alan dışına çıkıyoruz. Alan dışı kaplamış önümüzü ya. Şuna bak, gidiyor uçak. Biz öyle uçaklardan atlamıştık. Burada bir tane daha var. Lan dönsene. Dur, şu şey mi veriyor ki? Yok. Dur bir bakalım şey nerede? Alan. Alan nerede? Ben kaç numaraydım? 4 numarayı. Dur. Şu an ben alana gidiyorum. Böyle olunca alan mı? Dönmüyor böyle.
Geriye gideceğim, tamam. Geriye. Ben boşuna gelmişim. Geriye gidiyoruz. Koş. Gidelim, ne koşması. Ya. Gidelim bakalım. Biraz sola götürelim. Hayır. Arabaya boş boş yere çarptım, canımız gitti. Bakalım nereye gidiyor bu yer. Koş koş koş, gidelim gidelim gidelim. Drift atacaktım, atamadım. Ya canımız gidiyor boş boşuna. Ne yapıyorum ben? Bir düzgün süremiyorum ben o PUBG'deki arabaları ya. Tamam. O nasıl geçeceğiz buradan? Geçeriz ya. Çarpmazsak. Gidebiliriz. Gaz baza. Lan buralara ne olmuş? Gidelim hemen. Gidelim arkadaşlar. O kazanırız inşallah bu turu. Kazanmazsak yani ne olur hiçbir haberim yok. Oo bak şuradaki suya bak. Girelim mi şuraya arkadaşlar? Gidelim bakalım. Biraz yüzelim ya. Hava sıcaktır hava. Girelim bakalım. Ama su da sıcak sıcak olmasın. Oh, yüzelim. Lan yüzsene. Ah, arabayı çalmazlar değil mi? Yok çalmazlar. Oo ne güzel. Şulap şulap. O adamlar orada savaşıyorlar. Ben burada keyif çekiyorum. Adamlar orada savaşıyor. Ben burada yüzüyorum. Ben burada, adamlar orada gitmişler şey yapıyorlar. Ben burada yüzüyorum. Keyif çekiyorum. Bak, bak şunlara bak, gidiyor savaşıyorlar. Savaşıyorlar.
Şuradan. Bence ben burada pusayım. Silahımı niye alamıyorum? Bir suyun altında mı alabiliyoruz? Lan çık çık boğulursun. Ben niye geldim ki? Arabam nerede benim? Arabam nerede? Çalmışlar ya. Lan. İşte arabam gitti. Ya suyun içine battı ya da çaldılar. Ben ne taraftan gelmiştim? Gitti arabam. Bu muydu arabam? Dal. Bakalım arabam buralarda. Yok, çalmışlar. Ben kenarıya koymuştum arabamı. Şuraya bir yere koymuştum ya. Yok. Lan. Ben buraya koymamıştım arabamı. Neyse gidelim. Oh, rahatladım. Sız. Çok iyiydi. Biraz da arabayla girelim mi? Araba. Biraz PUBG. PUBG çok eğlenceli yapalım. Dur. Şuradan. Tamam. Git git git. Wow. O ne yaptım ben? Araba gitti. Araba gitti. Araba gitti. Araba suyun içine battı. Arkadaşlar araba suyun içine battı. Ne oluyor ya? Nasıl bir PUBG oynuyorum ben? Araba resmen suyun içine battı. Keşke arabaya atmasaydım. Ama şey düşüyor. Oraya kadar gidemem ki ben. Gidemem ki. Alır insanlar. O uçak. Bu yine atar belki. At yine lan yine at. Aa, geliyorlar. Geldiler. O dereye düştü. Ha? Alan geliyor. Alan geliyor. Şu adamı vurayım bari.
Adam bot galiba. Lan. Ne oldu? Öf, bir şey de olmasın ya. Adam da yüzüyor zaten. Ne yapalım? Denizde boğula boğula ölüyoruz. Neyse arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı sakın unutmayın. Bak sizin için video çek. Siz ama like atmıyorsunuz. İzliyorsunuz, atmıyorsunuz. Zaten ölüyorum ben burada. Ne olur arkadaşlar atınlar. Ve bay bay. Bay bay. Kapatıyorum ha. Bak bay bay diyorum. Siz de deyin lan bana bay bay.